Herkese merhabalar. Bugün üniversite üçüncü sınıf İngilizce soru çözümü yapacağız. İlk olarak birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soruda yukarıdaki resim için aşağıdaki ifadelerden hangisi uygundur denmiş. Resime baktığımız zaman bir öğrenci ve bir kapı bulunmakta. İngilizce'de kapı quiet demek. A şıkkına baktığımızda sit down please. Kapıyı açabilir misin lütfen? Yanlış. Stand up please. Yani lütfen oturabilir misin? Yanlış. Close the door please. Yani pencereyi açabilir misin? Yanlış. Be quiet please. Yani kapıyı kapatabilir misin? D şıkkı doğru cevabımız. İkinci soruya geldiğimizde yukarıdaki tabloya göre noktalı yere hangisi gelmelidir denmiş. Baktığımız zaman Turkey, Turkish, Germany, German, Britain yani Türkiye, Türk, Fransa, Fransız, Almanya, Alman denmesi gerekmekte. Şıklara baktığımız zaman Alman cevabını veren Chinese olduğunu görüyoruz ve Chinese C şıkkını işaretliyoruz. Üçüncü soruda resme göre noktalı yere aşağıdaki ifadelerden hangisi gelmelidir denmiş. Bir öğrenci ve yine bir kapı var. May I? Yapabilir misin diyor. Şıklara baktığımız zaman ise leave the class yani kalkabilir misin? Yanlış. Clean the board. Defterimi silebilir misin? Yanlış. Turn on the light. Sınıftan dışarı çıkabilir misin? Buna bir nokta koydum. Turn off the light. Kalemlerimi geri verir misin? Bu da yanlış. Baktığımız zaman turn on the light yani C şıkkının doğru olduğunu görüyoruz. Dördüncü soruda resme göre boşluklara hangisi gelmelidir denmiş. Resme baktığımızda piramitleri görüyoruz. Piramitler hangi ülkedeydi arkadaşlar? Rusya'da. I am from bla bla bla, I am bla bla bla. Yani buraya gelmesi gereken ben Rusya'danım, Rusum demesi gerekmekte. Şıklara baktığımızda bu cevabı veren ise D şıkkı Spain, Spanish olduğunu görüyoruz ve D şıkkımızı işaretliyoruz. Aşağıdaki okul eşyalarından hangisi resimde yoktur? Baktığımız zaman arkadaşlar ruler silgi demek var. Scissors cetvel demek arkadaşlar. Bu da var. Eraser kağıt demek arkadaşlar. Buna bir nokta koyduk. Paper'e baktığımız zaman makas demek arkadaşlar. Bunu da eledik. C şıkkı eraser yani kağıt yok. Doğru cevap C şıkkı. Resmi anlatan ifade hangisidir? Baktığımız zaman resimde bir öğrenci elini kaldırmış görünüyor. Şıklara baktığımız zaman be quiet, kapıyı kapatabilir misin? Yanlış. Raise your hand. Buna baktığımız zaman ise kalemlerimi bana verir misin? Yanlış. Open your book. Arkana bakabilir misin demiş arkadaşlar burada. Birinin dikkatini çekmeye çalışıyor gibi. Bu olabilir. Buna bir nokta koyduk. Turn around. Söz hakkı alabilir miyim demek arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Open your book. Doğru cevap C şıkkı.
Yedinci soruda resimdeki sayının yazılışı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Resme baktığımız zaman arkadaşlar yetmiş yedi rakamını görüyoruz. yetmiş yedinin yazılışı ise seventeen, yani A şıkkı. Yukarıdaki sıralamaya göre boşluğa hangi sayı gelmelidir? yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, elliye kadar beşer beşer artarak gitmiş. Biz ise İngilizce'de sayıları öğrenirken forty'nin on, fifty'nin yirmi, thirty'nin otuz ve twenty'nin kırk olduğunu biliyorduk. Buraya gelmesi gereken sayı ise kırk, yani D şıkkı yirmi. Resme göre noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bla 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 love books denmiş arkadaşlar. Görsele baktığımız zaman iki tane öğrencinin olduğunu görüyoruz burada. Şimdi biz kalemleri severiz diyor burada. Cevabın biz olduğu şıkkı arıyoruz. He, kadınlar kızlar için o demek, eledik. She, erkekler için o demek, eledik. I, biz demek, buna bir nokta koyduk. We, onlar demek, bu şıkkı da eliyorum. Doğru cevap C şıkkı I. Biz kalemleri severiz. Resme göre boşluğa hangisi gelmelidir? Bla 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 are crayons denmiş. Şimdi baktığımız zaman resimde boyama kalemleri görüyoruz. Boyama kalemleri cevabını ise bize B şıkkı they veriyor. They boyama kalemi demek. Biz boyama kalemlerini severiz. Doğru cevap B. Resme göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Resme baktığımız zaman arkadaşlar bir canavar ele doğru koşturuyor. May I take your book please? Yani kalemini bana verir misin? Yanlış. Give me the pen please demiş. Baktığımız zaman silgini bana verir misin? Yanlış. May I clean turn around? Yani senden kaçabilir miyim? Buna bir nokta koyduk. Give me the pencil please demiş. Burada da elimi bana geri verir misin? Bu da yanlış. Baktığımız zaman doğru cevap C. May I clean turn around? on ikinci sorumuz. Yukarıdaki diyaloğa göre sorunun cevabı hangisi olmalıdır? May I take your pen please demiş. Yani kapıyı kapatır mısın? Arkadaşımızın ise biraz gergin olduğunu görüyoruz. Yani kapıyı kapatmasına izin vermemesi gerekiyor. A şıkkı sorry but not now. Yani şimdi kapatamazsın. B şıkkı yes you may. Yani evet, Mayıs ayında kapatabilirsin. Buna bir nokta koyduk. Sure, kapatamazsın. Of course, bugünkü dersimiz yok anlamında. Bunu da eliyorum. Baktığımız zaman arkadaşımız biraz da gergin olduğu için yes you may. Yani Mayıs ayında kapatabilirsin. B şıkkı doğru cevabımız. Bugün üniversite üçüncü sınıf için on iki tane İngilizce sorusu çözdük. Umarız faydalı olabilmiştir. Siz de çözüm noktasını anlamadığınız ya da farklı sorulardan cevap almak istediklerinizi yorumlar kısmında bize belirtebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.